Halk Beyaz Saray'daki görüşmenin uçak alımıyla sınırlı kalmasını istemiyor. Soykırımcı İsrail'i durdurmasını isteyin. Gazze'ye otel projesinden vazgeçmesini, vazgeçmesi önerilerini bir söyleyin bakalım yüz yüze o görüşmede. Erdoğan'a bir sesleniş. İsrail'in Rum kesimi ve Suriye'deki tahriklerini anlatın. P K K'ya desteği kesmesini bir iletin. Ve sonra bunları söyledikten sonra da tarihe geçin. Sözcü gazetesinin manşeti. Hodri meydan diyense C H P lideri Özgür Özel. Özel'den Erdoğan'a A B D'ye karşı dik duruş, ticari çıkar yerine insanlık savunusu çağrısı geldi. Ve diyor ki Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, siz bunları söyleyin, ben geleceğim, büyük bir kalabalığın içinde yine sizi karşılayanlar içinde olacağım. Bakalım hangi mesajlar verilecek, şifreleri neler, hangi mesajların öne çıkacağını hep birlikte göreceğiz yirmi beş Eylül iki bin yirmi beş tarihinde. Şimdi sizleri Birleşmiş Milletler Zirvesi'ne götürelim. Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seslenişi ve diyor ki Erdoğan, gündemde elbette Filistin, soykırıma kimse sessiz kalamaz.
Elini vicdanına koyan hiç kimse yaşananları kabul edemez. Dahası böyle bir soykırıma sessiz kalamaz.
Je déclare que la France reconnaît aujourd'hui l'État de Palestine.
לאותם מנהיגים שמכירים במדינה
Filistin devletini tanıyan liderlere net bir mesajım var. Olmayacak. Ürdün Nehri'nin batısında bir Filistin devleti kurulmayacaktır.
Bugün Filistin davası artık dünyaya mal olmuştur.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Filistin zirvesine dönüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşanan insani felakete dikkat çekti. Dünyayı İsrail'in yaşattığı dehşeti durdurmaya çağırdı. İngiltere, Kanada, Avustralya ve Portekiz'in ardından Macron duyurdu. Fransa'da Filistin'i devlet olarak tanıma kararını ilan etti.
Filistin Devlet Başkanı Abbas'ın bugün bizimle birlikte olmasını arzu ederdik.
Genel kurulda ülkeler Filistin'i konuşurken Filistin'i hiç kimse yoktu oturumda. Filistin lideri Abbas'ı bile vize vermedi Amerika Birleşik Devletleri. Birleşmiş Milletler'e gönderdiği videolu mesaj yayınlandı. Abbas, Filistin yönetimi Gazze yönetmek için yetkin olan tek yapıdır dedi. Erdoğan beş dakikalık konuşma süresi boyunca İsrail'in dehşetine dikkat çekti. Vicdanı olan kimse soykırıma sessiz kalamaz dediği tarihi hatırlattı.
Holocaust zulmüyle kökü kazınmak istenen bir toplumu yöneten Netanyahu hükümeti aynı toprağı, suyu, havayı, denizi paylaştığı binlerce yıllık komşularına soykırım uyguluyor.
Birleşmiş Milletler'de Filistin Konferansı Fransa ve Suudi Arabistan'ın ortak girişimiyle yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İtalya zirveye katılmadı. Fransa'nın ardından Belçika ve Monaco Prensliği de Filistin'i devlet olarak tanıdığını ilan etti. Filistin'i devlet olarak tanıyan Birleşmiş Milletler ülkelerinin sayısı yüz elli bire çıktı. Netanyahu tanıma kararlarına ateş püskürdü. Fransa'nın açıklaması sonrası Macron'u teröre destek olmakla suçladı. Tanıma kararının ardından Fransa ve İngiltere'de belediyelerde, büyükelçiliklerde Filistin bayrağı göndere çekildi. İtalya'da ise sendikaların çağrısıyla greve gidildi. Limanlar ve bazı otoyollar trafiğe kapatıldı, ulaşım aksadı. Birçok yerde Gazze'ye destek gösterileri düzenlendi. Hükümete İsrail'e yaptırım uygulaması çağrısı yapıldı.